Lan hadi amına koyayım, siktirip gideyim şurada.
Doğru.
Şurada
Şu
Tamam, çekiyor.
canlı yayın nargile.
anda çekiyor. Tamam, özür dilerim.
Hadi tezkere için şınav vaziyeti al.
Bir, iki, tezkere.
Birinci tim için.
Tezkere.
İkinci tim için.
Tezkere.
Üçüncü tim için.
Tezkere.
Dördüncü tim için.
Tezkere.
B T R için.
Tezkere.
Nikon için.
Tezkere.
Nizamiye için.
Tezkere.
Atış alanı için.
Tezkere.
Demirkule için.
Tezkere.
Depo için.
Tezkere.
İrfan Assubay için.
Tezkere.
Mustafa Assubay için.
Tezkere.
Özer Uzman için.
Tezkere.
Annen için.
Manisa için.
Tezkere.
Baban için.
Tezkere.
Sevdiğin için.
Tezkere.
Ülken için.
Tezkere.
Tezkere için.
Tezkere.
Tezkere için.
Tezkere.
Tezkere için.
Tezkere.
Kalk.
Bir, iki, tezkere.
Bitti ama.
Neyse ben bir elimi yıkayayım geleyim.
Daha, ulan daha çektirecektim de sen dua et aklıma gelmedi.
Oğlum Manisa ödemiş diye çektirecektim ben. Neyi
Ve vişneli soda
Seni var ya.
kaldırıyorum?
diyeceğim, vişneli soda için.
Tamam mı?
Adamın rengi değişti lan.
Tamam mı? Kapatayım mı?
Kapat. Ya da dur şey yaparken.
Ama ben daha Manisa ödemiş için tezkere yaptıracaktım adama bana.
Emrah çekmemiş, bir daha yapacağız. Gel gel elini yıkama.
Emrah olmamış, gel bir daha.
Öyle işi.
Küfür etme lan. Daha çektir daha çektirecektim de kardeşim.
Peçete falan yok mu ya? Ben gidiyorum, hadi kendinize iyi bakın. Çanta falan gaz.
Oğlum abim bilmiyor olayı.
Oğlum bir peçete getirin lan şuradan.
Çanta buradan atılmış ama.
Şuradan peçete getirin.
Pardon.
Çanta şimdi halı sahanın oraya gidecek.
Niye atamadı da yırtılsın.
Peçete getirin ya.
Atması ne diyor? Tümşeyi patladı zaten. Zaten iki gün oklar şey. Burhan iki. Şeyler üşüdü, parmaklı üşüdü. Emrah hazır mısın? Emrah!
He?
Hazır mısın?
Memo yakalanma. Yakalayın lan çantayı.
Geldi geldi geldi.
Ben attım çantayı sikeyim ya.
Oğlum yetmez mi daha?
Yukarıdan kalkmıyor ya. Çok yüksek. Kanka yirmi lira verdik amına koyayım.
Adam şey bile yaptı. Markası dandik, elli lira
Seyir geldi.
Bak şimdi şş, Memo.
verdik.
Ne oldu lan?
Yarram nereye atıyor çantayı?
Benim valiz büyük, atamaz kimse öyle giderken.
Bitirince yazarsınız. Telefonu bıraktım.
Çakallar da taşınırıyor ya.
Hadi
Şey, şeydir yani.
Hadi Muğla. Bugün tatile gelelim. Hadi bugün ben Muğla'dan.
Beyler elinizi yere sürün, üstüne alın.
Hadi lan Sabri, hakkını helal et.
Ben tozlu tozlu.
Geleceğim rak içmeye.
Yeni sezona ben çıktığım zaman tatilde görüşürüz şeker.
Kim aldı?
<laughs>
Hadi.
Nere lan? Adamın kafayı yakacak oğlum amına koyayım.
Hadi Memo hakkını helal et. Helal olsun. Sen de helal et.
Buradan asfalta kadar yüze
Başka kim kaldı? Kalmadı.
Hoca var hoca.
vurmazsan kafası kesin yani.
Herkes şafağa kadar taş atsın.
Telefonumu alın da.
Oğlum bizim şafak ev kirası gibi iki yüz yetmiş bir lan adamın kafa dağılır ya.
Bunu kapat artık bence.
Ee, video çekiyor hala.
Aa.